Sevgili aboneler merhaba. Her sezonda farklı senaryo ile bizleri şaşırtmayı başaran başarılı yapım, Esaret dizisi öyle bir adım attı ki seyirciler bu kez hayranlıkla karşıladılar. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Üçüncü sezonu ile ekranlara gelen dizinin her bir oyuncusu kendi görevini ustalıkla yapmaktadır, ama diziye güzellik katan çocuk oyuncuların az olması tek eksiktir diyebiliriz. Dizi yetkilileri bu durumu göz önünde bulundurarak kısa zamanda bu eksiği ortadan kaldırmayı planlıyor. Öyle ki Esaret dizisinin yeni bölümünde çocuk oyuncu Sahra, mutlu haberi izleyicilerle paylaştı. Sahra Orhun ile Hira'ya soru sorarak kardeşinin olacağını öğrenmek isteyerek, dizi sevenlere de spoiler vermiş oldu. Yani kısa zamanda Orhun ile Hira çiftinin bir bebekleri olacağı biliniyor. Bu kadar zorlu süreçten geçen başarılı çiftin, yeni bebekleri olursa birbirlerine olan güvensizlik tamamen ortadan kalkacak ve ayrıca Afife Sultan'ın tüm çabası başarısız olacak, yaptığı kötülükler yanına kâr kalacaktır. Orhun yeniden baba olunca artık Hira'yı tamamen korumasına alacaktır. Bu güzel çifte bir erkek çocuk zaten çok yakışır. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın, teşekkür ediyoruz.